Orada bazı sağlık potları varmış.
You know any one?
I know the last rites.
How appropriate. While you're best pray that the potion flasks are all still in one piece.
Çantayı ararken pot şişelerinin hala tek parça olması için dua et.
Have to go chest. It went down with his cabin on the ship, and I don't think I'll last long enough for you to find it. Come now. You set sail with us in search of adventure, did you not?
Bizimle maceraya katılmak için yelken açtın değil mi?
Maybe eventually you'll get round to rescuing princesses.
İşte senin ilk görevin. Bu şövalyeyi kurtar. Peki. Physician'ın çantası. Physician'ın masası burasıydı. Ama yanıyor. Masası burası değildi. Biraz daha ilerisi miydi? Oo, ben çok yanlış yere gelmişim. Hiç de burası değildi.
What a nightmare!
Kim? Ne kabus. Biz mi dedik onu? Kim konuştu?
This is our physician.
Araştır. İşte bizim physician.
Aha!
Oha!
Still intact.
Şöyle sağlam. Ama sadece bir tane var. O ne? Ben idare ederim. Şişeyi içme potu. Başka bir şey düşünürüm. Potu iç. İçmeyeyim. Önce kankalar. Bros before cross. Hadi bakayım.
Here. Did you find it?
Al bunu. Buldun mu kahramanım?
Ah, I feel better already.
Şimdiden daha iyi hissediyorum. Teşekkürler Tristan.
Now listen to me.
Şimdi beni dinle.
Just need another minute here, then we'll get moving. The Order's headquarters on the island is north, right shore.
Bir dakikaya daha ihtiyacım var kalkmadan önce.
We need to get this letter to their leader, Anser.
Onların liderine bu mektubu ulaştırmalıyız, Anser'e.
Get on that ship. Maybe I will too.
What happened to the men who ambushed us?
Ah, they're not around, I
Bize saldıranlara ne oldu?
nothing to worry about. And anyway,
Artık endişelenmene gerek yok. Buralarda değiller.
as my Uncle Tibor, one
Sadece ikimiz kaldık. Amcam Tibor'un dediği gibi bir kişi kolay hedeftir, iki kişi beladır.
about in corpses. When it comes to dead men's possessions, there's no superstition in a time of need.
He runs a tavern on Greyshaft. Has tons of stories. So come on, grab yourself a weapon and bring me my sword.
Kendine bir silah bul, bana da kılıcımı getir.
None of that scum over there.
Kılıcımı getirin. Kılıcın nerede ki? Sen hep burada takılıyordun böyle mal gibi. Orada bir şey daha gördüm. Meşale. Gece görüşüm yok mu benim? Witcher hislerim yok mu? Seni kurtaracağım Benzema. O ne? Ekmek. Bayat. Bulduğunu topla. Belli olmaz.
The on the handle.
Aha da kılıç.
To my favourite nephew, T.
Favori yeğenime amcasından. Vay. Öldün mü?
He's dead.
Yeni günlük girdisi.
Ocean.
Öldü mü? Ama pot nasıl? Pot da işe yaramamış. O physician pek sağlam ayakkabı değilmiş galiba.
The letter. He said that the order would help me get home.
Mektup. Diyor ki düzen eve dönmeme yardım edecekmiş. Nasıl çıkacağım buradan? Gemi de battı. O hıyarın beni bırakmadığı yer. Ha. Başka beleş varsa alırım. Ha, bak.
Greyshaft'a hoş geldin. Görev tamamlandı. Yeni günlük girdisi.
Farewell.
Hoşça kal.
Why farewell?
Neden elveda?
Country. Hello there.
Oo, merhaba.
Please help me. We were attacked.
Çok hızlı oldu. Mal gibi arkaya dönüp. Hoşça kalın ağaçlar, hoşça kalın kuşlar dersen. Keloğlan mısın sen? Sen de hoşça kal kumsal kardeş. Yanarsın. Şov yapma lan. Ne oldu şimdi? Üstümü de örtmüşler, eksik olmasınlar. Burayı niye gösterdin ki? Birinci bölüm Grey Shaft. Her durumda aynı bakıyor bu adam, böyle bir imalı imalı. Vay, ayağa kalkabiliyoruz. Böyle zart diye alabiliyor muyum? Ne oldu öyle?
So, you're...
Sonunda uyandın demek. Başım çatlıyor. Neredeyim?
Where am I? On the island, of course.
Tabii ki adadasın, Grey Shaft'ta.
All its wretched beauty.
Tüm güzelliğiyle.
It's who the devil.
Daha önemli soru, sen de kimsin?
My name's...
Benim adım Tristan.
Hold it! Whatever comes after isn't anything I asked.
Orada dur. Ondan sonra gelecek ben sorduğum şey değil.
From the... Is it that obvious? We've A sharp eye for outsiders here.
Dışarıdan gelenleri biliriz.
Luck's on your side, boy.
Ama şanslısın.
Nothing left but pieces to pick up of the others.
Do you know if anyone else made it out alive?
And
Başka canlı çıkan oldu mu?
your ship violently that I heard it.
Maalesef. Geminiz çok.
Figured the noise came from it.
Ben paramparça oldu.
So this morning I took my cart over before any other well-wishers could beat me to it.
Well wishers? You were planning to rob our corpses?
Görüşürüz.
No.
Bizim cesetlerimizi mi soyacaktın? Onun için geldin, yardım etmek için değil. Deniz bir şey getirdiğinde yardım edecek kimse yoktur.
What are you saying? If you got help right away, some of them might still be alive.
Eğer zamanında yardıma gelseydin bazıları hayatta olurdu.
You're killed yourself, if not for me.
Dilini tut.
This is a wild place, brutal.
Burası vahşi, ölümcül bir yer.
Not a shame.
Bundan utanmıyorum.
That's just...
Burada işler böyle yürür.
And I'm too fond of anyone who doesn't know when to shut up.
Ve biz yerliler çenesini kapatmayı bilmeyenleri pek sevmeyiz.
Even when human lives are at stake.
İnsan hayatı söz konusu olduğunda bile mi?
You.
Özellikle o zamanlar.
I have work to do outside.
Dışarıda yapacak işlerim var.
You'll find some old clothes of mine in that chest over there.
Benim kıyafetlerimden birini giy.
There might be something that'll fit. Once you're to it, come out to the yard and give me a hand.
Uyuyacak bir şey olmalı. Yerli buysa bize saldıran kimdi? Saldıran var. Adamı soyduk, ne var ne yok alıyorum. Tişört al dedi. O ne? Dinlen. Dinlenmem yeter. Oo, pantolon, tişört, kılıç, elma, bunlar benim eşyalar mı? Kırık vodka şişesini ne yapacağım ki ben? Kumaş. O ne? Bıçak. The Grey Blight 2 kitap. Bir şey pençesi ama ne pençesi? Satır. Kırık vodka şişesi, kırık vodka şişesi. Bardak. Elma. Kırık vodka şişesi. Rag neydi? Öyle kumaş mı? Bez mi?
Güçlü ip. Bir şey daha yok muydu?
I need something to drink right now.
Susadın mı yavrum? Pot. Kase de aldım.
Now this is another little something the sea brought in.
Eski bıçak. Bu ne? Kırık vodka şişesi. Evet, bitirdik odayı. Peki onları nasıl giyiyoruz? Sen değil. Şimdi. Pantol. Pantolumuz vardı zaten. Bu ne? Eski bıçak. Dexterity istiyor 7. STR istiyormuş. Bu ne? Küçük yaralanma. Susamış mıyız? Açız. Armor weapon. Nasıl yiyeceğim bunu? Bu ne? Wolfsbane. Savaşta kullanılırmış. Sağlığını anında 50 arttırır. Ayrıca 60 saniyede 50 sağlık daha verir. Oo. Bunlar kıl tüyü. Yeni bir tarif öğrendim. Ne peki? Ha. Çok anladım, çok faydalı oldu. En önemli sorun külün kendisi. Ateşin kalbinde kalan kül gibi değil. Suyla iletişime geçtiğinde sertleşiyor. Bunun hepsini okumayacağım.
Bunları okudum. Melee 6. Atak hızı 110. Kritik şansı %1.2. Sağlık 80'de 25. Açlık 48. Susuzluk 48. Bağışıklık 98. Güzel. Skill verdin mi? Level 1. Point 0. Journal. Attırı bittiri. Ondan da yok. Böyleyiz. Quick use. Peki. Elmaya. Elma. Bir daha elmaya. Su yok mu? Yedim. Niye hızlı düşüyor? Canım artıyor diye mi? Bir daha elmaya. Sağlık full. Hadi bakalım. Bir de bu elmadan ye madem. Marauder'le konuş. Kapıyı dürterek açıyoruz. Güzel. Sen misin Marauder? Ya. Belki de sensin.
About time.
Tam zamanında.
This way, I thought you wouldn't be up till evening.
Akşama kadar kalkmayacaksın sanıyordum.
You like you know.
Don't know what this barely alive of yours is.
Zar zor hayattayım zaten.
On Greyshaft, you're either alive or you're dead.
Köpek.
You're...
Grey Shop'ta ya hayattasındır ya ölüsündür.
I see.
No one likes a smart ass, boy. But
Kelaları kimse sevmez.
to work. One good turn deserves another. You can start by moving these barrels.
Şu varilleri oraya taşı.
Put them behind the house and neatly. Once that's done, help me with the weeding.
Düzgün bir şekilde.
Nasty blighters are out of control. Then come talk to me and I'll find something else for you to do.
Bize paso iş kitliyor bu. Biz ne ara bunun ayakçısı olduk.
Maybe I was better off drowning.
Belki de boğulsam daha iyiydi.
Su yok mu buralarda hacı? Gene böceğe bastım. Kendi elinle dövdüğünden daha iyi bir silah yoktur. Örsü kullan. Blueprintlerle crafting skill'lerini kendi yaptığın silahın daha yüksek statları olacak ve daha az şey gerektirecek. Eğer kendin toplarsan bütün malzemeleri kâr da edersin. Usta demirci skill'i benzersiz bir kılıç yapmanı sağlar ve sana tam uygun olur. Aynı zamanda daha da güçlendirebilirsin. Bende öyle skill'ler var mı? Basic Master Skill lazımmış. Ben kumaş toplamaya devam. Aha, kitap buldum. Kuyu çalışmıyor mu? Tamam, elma var, peynir var, ekmek var, havuç var ama su yok. Patates, domates, soğan, ne bulduysam aldım. Oo, bir şişe süt. İçer miyiz? İçeriz. Nerede? İçsene. Lıkır. Hadi bakalım. Su bulamıyorlarsa süt içsinler. Bira da bulduk. Önce beleşleri toplayayım. Bitki çayı ballı hem de. Baltayı da versene abine. Nerede? Pick up. Koşabiliyor muyum? Yok. Nerede? Ameleliğe hoş geldiniz.
Uzun bir yolculuğa ya da zırhını güçlendirmeye mi ihtiyacım var? Workbench tam sana göre. Yay ve ok yapmanı sağlar. Aynı zamanda tüketilebilirler de yaparsın. Aynı zamanda kıyafetlerini tamir eder, zırhını geliştirir. Ekipmanın için upgrade'ler yapabilirsin. Tamam.
Something's blocking it from the other side. Something's blocking it from the other side.
Diğer taraftan blokluyor, bir şey engel oluyor diyor. Üstüne koy işte.
Something's blocking it from the other side.
Hani other side hiçbir şey yok. Sayılır mı? Bence sayılır. Tekmeleye tekmeleye götürürdün onu yuvarlaya yuvarlaya, hiç kafan çalışmıyor. Sen de orada toprağı eşeliyormuş gibi yap dur.
Something's blocking it from the other side.
İşim bitti emmi.
Fantastic!
Fantastik mi? İki tane varil taşıdım. Nesi fantastik? Mr. Bombastic.
Done with everything?
Bitti mi işin? Uzun süredir mi burada yaşıyorsun?
Oh, at least
En az 10 yıl.
I was a sailor.
Ondan önce denizciydim.
Once I met my lady here on Grey.
Greyshot'ta kadınımla karşılaştım.
Once I could tell me didn't take much more of the ocean winds, I came ashore.
Sonra kemiklerim daha fazla kaldırmadı okyanusun rüzgarlarını.
A fish like you.
Oğlum burada doğdu. Senin gibi.
So I had to marry.
O yüzden annesiyle evlenmek zorunda kaldım.
Of course she was.
Mutlu muydu?
I
Tabii ki öyleydi.
so we could.
Bu evi kendi ellerimle yaptım beraber yaşayalım diye.
The Grey took her afterwards. So me and my son.
Grey mi? Grey ne?
Why'd you draw
Neden yüzüne o şeyi çizdin?
Capital boy! This thing is
Ha, şiirli çocuk.
the symbol of Grey Sharp's shipwreck fighting forces.
Oo, savaşın soylusu.
fighting?